Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Falcı Anne YouTube'da sizin için bir fal bakacak. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Sevdiğin kişi karşınıza çıkacak ve buradan dilek tutmuşsun. Dileğin gerçekleşecek. Kalbin temiz, yüreğin temiz, iyi ruhlusun. Ne istemişse zaten önünüze gelmiş ve gerçekleşecek gibi. Ve misafirleriniz var canım. İki kişi seni sıkıştırmış gibi görünüyor. Ve falcı anneyi takip ederim. Bir işin olsun olmasın sanki bir şey kendi kafasına göre yürümüyorsun gibi bekliyorsun nedense. Yani buradan beklendiğin sanki zaman geliyor canım. Buradan da gördüğüm kadar bir artık diyorsun ki ben nerede olursan olsun onu düşünüyorsun. Hayata bakarsınız. Ve içinden öfkesini patlat. Hayat o kadar kısa, mutluluğunuza bakın arkadaşlar. Ve gerçekten buradan beklendiğin sanki biri gelecek. Çok iyi biridir. İyi yürekli ve çok da sanki bu kişi size hem müjdeli hem de mutluluk olar gibi biliyorsun. Bir, bir de sanki bir dua ediyorsun, dua ihtiyacım var. Biliyorsun, sabır ediyorsunuz. Bu mutluluk yakın zamandan olur. Sanki yıkılmışsın ama ayağa kalkmışsın ve ayağa kalkmışsın. Bugüne kadar hep susmuşsun, altta almışsın ama bugün artık e, ben ne kadar kendime haksızlık yapmışım.